Günaydın arkadaşlar. Aksalur'dayız. Aksalur'da Şaban amcamla birlikteyiz ve Ayşe ablamla. Ayşe ablam <laughs> gözükmüyor şu an. O işe başladı bile. Bağ bozumuna geldik. Günaydınlar Şaban amcam.
Günaydın.
Ne yapmaya geldik şimdi? Anlatalım.
Şimdi biz burada üzüm kesmeye geldik. Bağ bozumu zamanı. Artık son günleri yaşıyoruz. Üzümde son günleri yaşıyoruz.
Evet.
Arılık üstü dediğimiz mevki.
Arılık üstü.
Arılık üstü mevkisi. Mevki olaraktan.
Burada sadece beyaz üzüm mü var?
Parmak üzüm beyaz. Beyaz parmak üzümü.
Hı hı.
Bunun kırmızısı da var. Fakat kırmızısı burada yok.
Ha, siyah. Yok mu? Bu sadece beyaz üzüm olan bağımız.
Sadece beyaz olanı var.
Parmak üzüm.
Birkaç çeşitli var. Siyah üzüm de var. Emir üzümü dediğimizden de var. Yani çeşidi var. Burada da var. Çavuş üzümü de var.
Evet. Çok güzel bakmışsınız. Gerçekten çok büyük bir emek var burada görünüyor Şaban amcacığım.
Güzel bir bağ.
Bugün ben de eşlik edeceğim size.
Gezmeye de değer, üzümünü yemeye de değer.
Evet, bugün ben de eşlik ediyorum Şaban amcamla ve Ayşe ablama sevgili dostlar. Evet, bağ bozumundayız, Aksalur'dayız. Sen öyle çektin ama ben de onu buradan yakaladım. <laughs> Ay maşallah ya.
Gel.
Nasıl bir keyif arkadaşlar. Gerçekten anlatılmaz yaşanır. Nereden başlıyoruz Şaban amca? Yukarıdan. Nasıl bir çubuktur bu? Bu bir çubuk mu şu gördüğün?
Bu bir çubuk.
Maşallah maşallah.
Bu da bir çubuk.
Maşallah maşallah. Neyle baktın bunları Şaban amca, söyler misin? Nasıl baktın gerçekten ciddi olarak?
Bunu ilkbaharda budamasını yaparız.
Evet.
Gübresini veririz.
Ne gübresi kullanıyoruz?
İhtiyacı olursa fenni gübre olaraktan 20-20 kompoze diye güvercin veririz.
Lezzet mi verir güvercin?
Lezzet verir.
Evet. Şimdi Şaban amca buraya kaç çeşit gübre kullanıyoruz o zaman?
3 çeşit gübre kullanırız.
3 çeşit gübre.
Evet.
Evet.
Filizlerin de ihtiyacı oldukça fenni gübre veririz ki filiz versin.
Evet. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Şeyler, filizler,
Birazdan bağ bozumuna ben de Şaban amcaya yardım edeceğim.
evet.
Ayşe ablama. Birlikte üzümler toplayacağız. Bakın şurası sadece bir çubuk. Maşallah maşallah. <laughs> 41 kere maşallah. Gerçekten emeğinin karşılığını vermiş Şaban amca bunlar. Sen bu kadar emek vermişsin.
Allah'a çok şükür.
Çok şükürler olsun.
Allah'a çok şükür.
Onlar da senin yüzünü kara çıkarmamışlar.
Evet.
Evet, Aksalur'dayız arkadaşlar. Aksalur'da bağ bozumuna geldik. Evet, pekmezlerimiz gelecek inşallah. Pekmez çekimlerimiz olacak. Toplayacağız bağımızdan arkasından. Bunların hepsini çok güzel pekmez yapacağız. Ay canım benim, nasıl güzelsiniz, nasıl güzelsiniz.